Merhaba arkadaşlar. Özellikle seçime kadar biz ne diyorduk her zaman? Seçimden önce bize ralli için alım fırsatı vermezler. Öyle altı bin yedi yüz, altı bin sekiz yüz, yedi bin yüzleri bize kolay kolay göstermezler diyorduk. Yani anlaşılan o ki Şubat ayının ortalarından itibaren BIST yüz endeksimizde, borsamızda bir yükseliş göreceğiz. Ha, mini ralli mi olur, büyük bir ralli mi olur, onu o zaman tayin ederiz. Şu an ufak ufak zaten gerek B O F A'nın gerek yabancı yatırımcıların alımları devam ederken yine puan arttırımları gelmeye de devam ediyor. Bakın yedi bin dokuz yüz doksan altıda kapatmışız bu cumayı ama hani sekiz bin yüzlere kadar yükselen bir borsamızı gördük bu hafta. Tutunamadı, geri düştü, tekrar test edecektir diye de düşünüyoruz arkadaşlar. Bakın Borsa Filozofu paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. BIST yüz yabancı kurumlar not arttırmaya devam ediyor. BIST yüz içindeki bazı hisselerde güzel hareketlilikler var. Bakın Moody's geçtiğimiz günlerde genel olarak Türkiye'nin, ülkemizin görünümünü pozitife çevirmişti ama puan, puan arttırımı olmamıştı ama genelde duru, durağından pozitife çevirmişti. Aşağıdaki beş Türk şirketinin notunu B üçten B ikiye yükseltmiş. Görünümlerini durağından olumluya çevirmiş. Koç Holding, Oyak, Türk Hava Yolları, Turkcell, Türkiye Petrol Rafineleri, Tüpraş. Şimdi bu şirketler ne şirketler arkadaşlar? Uzun vade kademeli alınacak BIST otuz içinde bulunan medarı iftiharı şirketlerimiz değil mi biz? Bu şirketler hakkında sürekli aracı kurumlar puanlamalar vermiyor mu? Hedefler vermiyor mu? Bu şirketler hakkında sürekli konuşulmuyor mu? Bu şirketlerden hangisi yan tahta? Hangisi sizi zengin edecek? üç beş ayda alıp başına gidecek şirket? Yabancılar da bu şirketlerle ilgileniyor. Borsamız yükselecekse eğer bu şirketlerle beraber yükselecekler arkadaşlar. Moody's aşağıdaki iki şirketin notunu B üç olarak doğruladı ve görünümlerini durağından olumluya çevirmiş. Ereğli Demir Çelik. Hani battı bitti? Ne oldu? Şişe Cam. Hani nazlı şirket? Uyuz eşek. Ne oldu arkadaşlar? Yani diyeceksiniz ki ya kardeşim tamam bunlar hep konuşulan şirketler ama kimi zengin etmiş? Zaten eğer zenginlik gözüyle borsaya geliyorsanız o sizin zenginlikteki amacınız vay ben iki gün sonra altıma Mercedes çekeyim. Vay ben şuradaki yalıyı sat, satın alayım. Şuradaki yazlıktan alayım. Şurada işte dönümlerce arazi alayım diyorsanız borsa sizin yeriniz değil arkadaşlar. Siz gidin Forex'le uğraşın. Gidin ne bileyim kriptoyla uğraşın. Bunlar sizi zengin eder. Burada finansal özgürlük peşinde koşmamız lazım. Burada yıllarca birikimin peşinde koşmamız lazım. Bileşik getirinin peşinde koşmamız lazım. O dediğimiz şekilde biz eğer zengin olma peşinde koşuyorsak elimizdeki ayağımızdakileri de kaybederiz. Bilmem anlatabildim mi? Moody's'in bu puan arttırımları gayet güzel. Şirketlerimiz de güzel. Onlardan da gayet güzel atılımlar bekliyoruz. Özellikle seçim öncesi ufak ufak bence artık yükselmeleri lazım diye düşünüyoruz. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.